I don't mean to lump.
Oo arkadaşlar. Lan! Ne oluyor? Elim bayağı korkunç bu arada. Anne anne. Yüzünü görebiliyorum çok net. Ve bu ne? Hayır. Hatta sırf net göremememiz için o köpek çıkıyor. Bakın arkadaşlar, bir anda bu köpek çıkıyor. Yani bu köpeğin çıkması tesadüf olamaz. Bir saniye. Şu anda bunu kaydediyorsun değil mi? Arkadaşlar kaydettiğimi nereden biliyor? Şaka yapıyordum. Hiçbir şey yapmayacaktım. Tamam o zaman. Bana biraz... Ah! Arkadaşlar. Herkese selam. Ben Kübra. Bu videomuzda çocuklar için tehlikeli ve yasaklanması gereken korkunç oyunlar oynadım. Arkadaşlar Bismillah diyoruz ve mumları veriyoruz. <gasps> O neydi? Gözünde olan şey gördünüz mü? Arkadaşlar çok korkunç olmaya başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçekten bayağı iyiydiler. Birazdan hepsini göreceksiniz. Bu arada yaşı on ikiden küçük takipçilerimin bu videoyu izlemesini pek tavsiye etmiyorum. Çünkü bazı oyunlar fazla korkunç. Videoya beğeniyi de fırlattıysanız eğer hemen geçiyoruz. Yandere Simülatör. Daha önce de bahsettiğimiz bu oyun defalarca haberlere çıktı.
Çocukları şiddete teşvik ediyor. İki, suça yöneltiyor. Üç, amaca ulaşmak için her yolu denemelerine e, gerekçe çocukların akran zorbalığına yönelmesi söz konusu oluyor.
Ve neredeyse yasaklanıyordu. Çünkü oyunda çok sayıda vahşet ve kan var. Ben de sizin için bu oyunu oynamaya karar verdim. Ve oyunda şeytana dönüştüm. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Bu arada kombinim nasıl arkadaşlar?
Bence çok tatlı. Siz de on üzerinden puanlayın. Evet, gene geldi bu zorbalar. Çıkıyorum hemen. Ya rahat bırakın beni, Allah Allah. Bu arada saçlarımın kime ait olduğunu bilen varsa yoruma yazsın. Belki bileniniz çıkar. Evet, hemen başlayalım bu arada yapacağımız şeye. İşte kim bilebilirdi ki bu kadar tatlı bir kızın böyle şeyler yapabileceğini. Neyse arkadaşlar, bugün size yapacağımız şeyi anlatacağım. Biliyorsunuz ki okuldaki en gizemli ve korkutucu şey okuldaki okul kulübü. Orada bayağı gizemli şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Şeytana mı tapıyorlar, ne yapıyorlar bilmiyorum. Ama ben bu gizemi bu videoda çözeceğim. Bıçağı alıyoruz. Bu bıçağı yakacağız herhalde. Bu şekilde arkadaşlar e, bıçağı yakıyoruz. Bunu kullanacağız çünkü. Halledeceğim. Arkadaşlar buraya koyuyoruz. Bu şekilde. Evet, bayağı korkunç. Evet. Şu an olması lazım arkadaşlar. Gücünü kanıtladın. Çok iyi. Sana gücümü ödünç veriyorum. Yani bayağı. Şu an ne olacak merak ediyorum. Ee, tamam, bastık. Oo arkadaşlar. Lan! Ne oluyor? Elimizden ateş çıkıyor. Üf arkadaşlar, çok havalı değil mi? Bayağı korkunç bu arada. Evet, şeytan bize gücüne ödünç verdi. Ve şu an tüm okulu yakabiliriz. Hemen sizlerle deneyelim bunu. İlk kimden başlayalım? Şu kırmızı çocuklu, kırmızı saçlı çocuktan başlayalım. Bu şekilde. Oha! Senpai'yi yakamıyoruz.
Oh no.
Tüm okul yanarken o sırada kızlar hala dedikodu yapıyorlar ya. Okula kimseyi bırakmadık arkadaşlar. Bayağı korkunç oldu gerçekten. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu modla beraber Yandere'nin ne kadar tehlikeli ve korkunç olabileceğini kanıtladık. Ve ben de sizler için denedim bu modu. İlk defa sizlerle denedim arkadaşlar. Daha önce hiç yapmamıştım. Bayağı korkunçtu gerçekten. Lanetli Japon bebek. Masum kişilerin kanlarıyla bir bebek yarattığınız bu oyunda bayağı korkutucu şeylerle karşılaşıyorsunuz. Oyun çocuklara uygun olmaması açısından çoğu ülkede yasaklandı. Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz Japon Bebek. İsterseniz hemen başlayalım. Tanıştığıma memnun oldum. Lütfen bu Japon bebeği büyüt ve bu kabusun sona erdirmesine yardımcı ol. Bu çocuğu kurtarabileceğine inanıyorum.
Tamam. Devam edelim. Bir mum yaktığında Japon bebek tepki veriyor. Bu tepkinin kabusu kırmanın cevabı olduğuna dair bir his var içimde. Japon bebeği büyüt ve oyunu sonlandır. Eğer bunu yapmazsan ju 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 derken ju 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 nedir ya? <laughs> Neyse arkadaşlar, devam edelim. Bu arada arkadaki ses, bir an jumpscare çıksa var ya arkadaşlar, tüm izleyenler felç. Neyse devam edelim. Böyle doyuruyoruz arkadaşlar, tıklıyorum. Kalbini mi büyütüyoruz acaba? Biraz daha mı büyüyecek? Sesler çok korkunç. Bir mektup yaz. Yazıldı. Anne, anne, teşekkürler. Beni doğurduğun için. Beraber olacağız sonsuza kadar. Bu bir söz. Tamam. Özellikle arkadaki kadın mı artık ne, yaratık mı ne? O neydi? Siz de gördünüz mü arkadaşlar? Bir şey çıktı. Bir şey çıktı, gördüm ben. Bizi korkutmaya çalışıyorsun. Evet. Şimdi yakaladım. Kafatası çıktı. Tamam. Bak hayır. Ya hayır ya. Ödüm patladı. Bir anda jumpscare sesi çıksa var ya, kesinlikle felç. Tamam, dua ediyoruz. Sürekli dua ediyoruz. Ben neden ediyoruz hala anlayamadım. Tamam. Evet arkadaşlar, mumları kalbe vermeye devam ediyoruz. Burada bayağı mum birikmiş. Hepsini toplayalım. Şimdi bence bu sefer ağzı olacak. Ha, gözü büyüdü. Hadi ama ağzı yok mu çocuğun? Anne, anne. Yüzünü görebiliyorum. Çok net. Ve annemin yüzünü hatırlıyorum. Asla unutmayacağım. Asla. Bir yüzünü görebiliyorum demesi biraz garip geldi.